Teşekkürler. Rica ederim Nur. Ne demek? Sanalika mı oynayayım? Seninkini de okuyayım Murgun. Niye okumayayım? Seninkini de okuyayım canım. Snap 20-30 yaşına giriyor. Girsin. Dün FPL'de karşı oynadım. Hala 20-80-30 tane falan vuruyordu. Demek ki hala iş var. Kardeş. Sen de her şeyi çok biliyorsun amına koyayım. Ne ki de xantares iyi ibnenin şey, evinden alacağım ibneye haberi yok. Aa, daha fotoğrafın yok evet. Çocuk her chatte anı satayım ya. Xantares iyi. Her chatte herif ya. Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım. Niye böyle oldum abi? Ben güzel uyku alamamışım sanırım. Çünkü geceleyin çok geç saate kadar oturdum.
Sound resumed.
Alo.
Başladım.
Yok. Başladı.
Abi.
Okay.
Xantares hiç fokus değil amına koyayım ya.
Ya bir siktir git Emre ya.
Oh.
Fuck toxic.
Harbi toksiksin abi şu an.
Toksiyim evet amına koyayım.
Şu an toksiksin abi.
Allah Allah. Onu da şimdi senin de şimdi ya.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen eski gelen hakkında şerefsiz. Ben hiç konuşuyor muyum amına koyayım?
Hiç yakıştıramadım yani.
Sen ne biçim konuşuyorsun lan Xantares'te?
Pardon.
Short'tayım ben. Ya da ben window oynayayım ya.
Pardon abi.
Window oynayayım. Aa Çağatay var gerçi, gerek yok.
Ben short'tayım abi.
Konektöre geçtim. Tamam konektöre.
Ben short'tayım.
Tamam konektöre.
Baş gider gibi.
Sen daha oyna, ben B'ye gittim.
Fokus muyuz abi ona göre?
Vallahi benim aga umurumda değil yani.
Xantares Fox değil.
Tamam ben kafam monitörü soktum abi.
İsterseniz çay için amına koyayım. Bana ne? Gözüne sok istersen monitörü.
Tövbe estağfurullah ya.
Alaksız ya.
BRH.
3 tane beklesenize.
BRH.
BRH BRH körüm.
Geldim mi?
Oldu adayım atladı. İki tane bench.
Ben B var.
Bir tane bench.
Bench 2, bench 2.
Ölmeyecek mi? Amına kodum çocuğu.
Ölmüyor.
Bench hala. Öldü bench.
B
Bench bench.
O da bench, o da bench kanka, ev değil.
ben tamam bekle tamam. Ölmüyor peki bu.
O adamı 4 kişi vuramadık aynı şekilde.
Ölmüyorlar. 2, 34, 31 vurmuşum abi ikisine de.
Kanka. Neyse ki yine 2-2 tekim de.
Ama zeke.
Hiç bunlar konuşulmadı neyse.
Ay ay bu. <laughs>
Aman.
<laughs>
Ya Çağatay kalk git ya. Allah Allah.
Sen niye gidiyorsun lan gene?
Flash'im yok orada ya.
Attım ben flash ortaya.
Yok.
Furkan yolunu sikeyim.
Ev var.
Gelelim ya.
Atladı ev. Ev atladı.
Eyvah.
3. Koşuyor Firebox'ı.
Bir tane bit. Ama bu ne oğlum?
Firebox'taki adam var.
Flashları var mı?
B altı kanka yardım et. Allah'ını seven yardım et kanka. Ev altı kanka. Ev altı, ev üstüne
Aşağıda o da.
Shadow'da.
çıktı.
Evet.
Öldü öldü.
Oğlum vuruşu kes ya.
Famas vardı Firebox'ta.
Öldüm amına koyayım.
Helal kanka.
Agam ben anlamıyorum ki şu an gerçekten ya. Neler oluyor abi?
Famas nerede?
Adamlar aile rush yapıyor.
M4 var mı?
Nereye bakıyorsun Cankut amına koyayım ya. <laughs> Ya. Adamlar Glock'la A'dan rush yapıyor. Bomba kuruyorlar.
Şu an
Bomba kurmayı siktir ediyorum bak ha.
Beyler.
Bomba kurmayı falan siktir ediyorum.
Yayında xantares yaptım Çağatay. What the fuck is jump set yaptım.
Al lan.
Silah atsana. Sağ ol.
Yapmışsındır abi.
Vallahi yaptım.
Ya oğlum ya bir susun amına koyayım yeter ya.
Bunu amına koyayım ya.
Bu ne tantana ya?
Furkan başka sen misin amına koyayım ya?
Bu ne tantana amına koyayım ya?
Kes amına.
Diktatör amına.
Attım ortaya flash.
Sikerim yapacağın iş.
Rampada AP'si var.
Tamam, smoke short bekliyor abi.
Tamam tamam.
Size bir Famas.
Bir de
Short'tan pushları sol tarafa doğru. Kırmızısı var.
Short'a mı geçti?
Ah sikim B'de biri ya.
Rampa girdi.
2 AP var adamlarda. Hem Delpan'da hem de rampada AP vardı.
Delpan'da AP var.
Adam kaçar falan diye düşünüyorum da adam nereye kaçıyor amına koyayım.
Short öldü bir tane.
Hala orada smoke içinde
Bir
Kanka bir tane daha var da.
bekliyor ya.
tane daha var short yolu.
B'de mi bunlar?
Ben seni açtım bebeğim.
Amaze amaze.
B'deydi biri, beni vuran yaşıyor.
Kanka sona kaldım. Kim atacaksın amına koyayım?
Alta da atabilirdim. Jump tepe xantares.
22 vurmuşum 22.
Bende 1-4 var abi.
Under atlıyorum.
Ah. <coughs>
Cankut niye oynamıyoruz?
E,
TS yine patladı.
TS patladı.
Amına koyayım.
Ya da Emre patladı. Emre. Emre patladı.
Rampada bir tane.
Ben gidelim.
Ölmüyor rampada. Patladı patladı TS.
Evet, boş.
Evde bir tane. Bir ev bir rampa.
Helal beyler.
Beyler yani adam kesip abi bir kill vurdum.
Connection lost.
TS düzeldi Can.
Benim bekliyormuş.
Gel.
Dur geçiyorum.
Connected. Channel switched.
Seni bekliyormuş lan İsmo.
Muhtemelen.
Atsana bir silah kanka.
Abi XANTARES'e bir DDoS at.
Çağatay bir tane sen atsana ya.
Team.
Ver bebeğim, teşekkür ederim.
<clears throat>
Yayın chatim patladı şu an benim de ya.
Ne şey başladı ya. Ezan. Abi sen çek şimdi.
What the fuck is jump that?
Ben İngilizce konuşuyorum herhalde kardeşim ya da siz salaksınız, ben anlamıyorum şu an.
I'm done.
xantares Gay.
Sana diyor Inko.
Ciddi mi söylüyorsun lan Can?
Bir şey söylüyor işte demiyorsun.
Rampa çıkıyor.
Oğlum salağa yapıyorum.
Mid 3 tane daha mid çıktı abi.
Bir de flash'ım var. Attım arkana.
Atabilirsin.
Nerede kanka?
Bir tane orta var, bir tane orta var.
Bir de rampadaydı.
Geç çekildim de.
Şey yapsanıza ya, o kelimeleri falan engelleseniz abi.
Kanka connector girer.
Tamam.
Short.
Direkt banlayın ya da ya, hiç kasmaya gerek yok. Siz atsanıza.
Attım bir.
Xantares mid atlayacaksın gibi.
Hı hı.
Xantares gergin abi.
Kim geldi lan bu çocuğu yere sikerim ha. Çıktı bir. Solda. Alt sola aldım.
Abi smoke atıyor.
Attım ben attım.
B gitti. B gelecek. B gelecek. B gelecek. B gelecek.
Pushluyor be, pushluyor, pushluyor.
Şu an diğerleri bekliyor.
Ama trip alın.
Eko var mı?
O da orada burada.
Ooo, John.
Bye.
VTZ Vinci.
Eko var mı lan Furkan?
Aha.
Teşekkürler, çok sağ ol. Subs olduğun için.
Ha, ondan yani.
Ama info güzel. Yanıcıdan koştular lan dümdüz.
Koşarlar kardeş.
Delirmişler.
Amanın. Konektörden pikliyorum beyler. Konektöre girdiğinde flash
Açacağım
Aldım flash'ı.
atsanıza.
flash ortaya ben sen. A'ya focus ol abisin.
Attım mı?
Attım flash.
Tutar bizden geçemez.
Top mid smoke gelmiş. Short geçer.
Rampada AP'si var adamın.
B, B var kalabalık. Smoke attı koşuyor.
Okey.
Smokladım rampayı.
3 tane yakın var. Can HG işlerine girdi.
Bir de ortada abi. Ege attığı yere bak. Top mid bir tane.
Beni bozdu smoke'tan. Gap'te smoke atmış.
Biri top mid'de C4'lü.
Ticket'a çekildim.
Ya da 3 Emre.
Flash'ı var mıydı?
Tek yok. Teksin sen B'de.
Kanka B'de bir şey yok. Dönmüş olabilirler ya.
Konektör benim şu an.
B dönmüş gibi kanka.
Ortada hala 2-3 tane var. A'dan ölmeyeyim yeterli.
Auto falan Windows Bus'a dikkat edin.
Windows Smoke fail attı. Ya <laughs> şaka yapıyorsun şu an oğlum ya.
Ne durum bere?
Smoke fail atıp nasıl vurabiliyor? A evden vurdu.
Evde.
Ananızı ghost'unuzu sikeyim orospunun dölleri sizi ya.
Bir tane ev var, diğeri kayıp. Rampada çıktı.
Tövbe estağfurullah.
Stairs koşuyor, jungle koşuyor, dikkat. Atladı biri side'da. Bayrak kuruyor.
Kim öldü oğlum? Connector'da vardı bir tane.
Ben AP alıyorum abi. Windows'a geçiyorum AP'li.
Kral öldü kanka. Kim buraya gitti o?
AP aldım ben Windows'a geçiyorum AP'li.
Burada 73 vurmuşum amına koyayım ya. Bu da ölse ele alacağız ha.
Rampaya yakın girdim ben.
Mide flash attım.
Short'ta nasıl ölmüyor oğlum adam ya?
Box var.
Cankut.
Short'ta.
Efendim.
SSG boşver. CT'ye koşuyorum ben.
B'de var. B Wonder'da ona göre.
Kon girer. Aa ben de şu an eve de bakıyorum.
Oğlum nasıl adamları vuramıyorum onu anlamıyorum şu an ama. Çok enteresan.
Short yolunda var.
Demek kasmalık diyeyim yani şimdi bu. A'ya baksana şu an ben şu konektöre bakıyorum.
Bakıyorum bakıyorum.
Kanka mid geri çekilmiş.
Arkadaşlar window boost yapabilir.
Mid geri çekilmiş.
Boş mu?
Evet. Belki alt yolda var bir ihtimal.
2 yani 2-2 yapmamız lazım şu an o zaman.
Rampa içindeyim ben ya. Rampa içine girdim ben.
Evin altında pussana Cankut.
Rampa bir tane öldü. Dönüyorum geri. Bir rampa daha var. C4.
C4.
Oh my god.
İki rampa, iki rampa, iki rampa.
Bomba düştü.
Buraya geldim. Geldim önüne.
Furkan flash rampaya Furkan çabuk.
Benim abi.
Attım.
Bomba düştü bir tane daha. İp.
Ev.
Bir jungle smoke, iki B.
Ay bende, ay bende. Ay benim.
iPhone.
Evde, evin içinde. Evin içinde. Evet.
Aman tanrım E1.
Bir tane M4 atıyorum. Attım bir tane M4. Ben AP tutacağım.
Emre sen de atsana bir tane.
Var mı isteyen?
Bir tane at kanka bana.
Ben bir de atladım ya.
Ortaya flash atmıyorum. Neyse güzel, en azından AP practice takılalım biraz.
Körüm abi. Yine flash attım. Mid çıktı.
Orta box'a. Solda bir tane daha.
Alt yolu aldım.
Tap boş.
Bıraktım alt yolu.
A öldü.
O da orada olması lazım bomba için falan. Ya B'de mi?
The fuck is jump there.
Oğlum Emre salak mısın amına koyayım?
Ne oldu oğlum?
Ya söyleme amına koyayım ya, Allah Allah.
Sana mı söylüyorum oğlum? Zaten ben vurdum amına koyayım.
E tamam söyleme aga.
Kendime söylüyorum Allah Allah ya.
Taşak geçiyor amına koyayım ya. Söylüyorum hala anlamıyorsun.
Ne taşak geçeceğim oğlum? Zaman havada vurup ki vurdum amına koyayım.
E tamam agacım söyleme amına koyayım ya.
Söyleyemem mi yani?
Mid pushluyorum, mid pushluyorum.
Emre hemen yerine
Komik değil yani. Attım ortaya flash.
Vazgeçtim, saldım.
Seni duymadım.
Bakıyorum rampaya.
B'ye gelsene.
Evi smokladım.
Geliyorum, döndüm kanka, mid pushlayacak.
A var.
A smoke, A smoke, A çıkıyor.
Flash'ın tam tepsi.
Tamam.
Atıyorum. Tutuyorum şu an. Böyle.
At şimdi.
Attım.
3 tane var. Bir tane de ev var daha artık.
Back gibi değil mi? Yo.
C4 düştü. Firebox.
Bomba bizde zaten.
İki tane, üç tane sandviç.
A'ya biri.
Firebox.
Timing'e bak ya. Timing'e bak ya.
A ve AP de en sonuncu. A ve kanka yaktım A ve.
İki tane adam var. İki tane adam var.
Tetris'te.
Ev öldü.
Evet.
Low HP, low HP.
Bu iş be.
Sana geliyor ses Firebox'a.
Ben salak gibi öldüm amına koyayım ya.
Nasıl low HP oğlum? Adama 51 vurdum amına koyayım.
21'de ben vurmuşum ama Çağatay'da gözüktü, vuruldu.
Bir kaldı kanka. Evet.
Bir canı kalmış.
Unluko.
Ben famas aldım.
Very very interesting.
Ah götümün damarı acıdı lan. Xantares.
Orada fiyatı.
Kimden mi söyledin lan?
Rampa AP yapacak burada bana.
Bir çıktı bir.
HG atacak bana şimdi muhtemelen.
Kutu arkasında bir tane. Körüm abi.
Midbox'lar 2. Midbox 2.
Attım Ege rampaya.
İkinci çeşmede kanka. Bir daha kanka.
Eve gelebilir abi böyle ya. Rampa içinde.
Windows Smoke'lu görmüyorum abi.
Bitti bir tane ikinci çeşmede tek başına.
Rampa içi yok.
Timing de oynayacağım ben Windows'un sonundan. 6 HP'm var.
Ben rampadan açılıyorum yavaş yavaş. Ev çıkabilir, dikkat edin.
İki adam
Bir tane daha
Top mid C4.
daha var.
galiba. Bir tane daha var mitte sağda.
Oğlum. Allah'ım Allah'ım.
Mitte sağdaydı.
İkisi de yok, bir tane tek tek tek.
Ben solda.
Top mid solda son adam. Solunda
Solda lan Furkan aynen.
nice. Helal.
Aldım AP'yi.
Bir tane attım ben.
Ah eyvallah. Koşsam mı ya? Yakınım aslında.
Var mı? Atıyorum can sana, al, armorum yok amına.
İki flash'im var arada ya. Rampayı yakamazsın, onu da yok.
Ben bu CT'de kaldım AP'le ya.
Tamam.
Armorum yok.
Bir tane daha flash attım can arkanı. Bir tane daha attım.
Boş orada.
Görmedim.
B var. B koşuyor.
Short'tan geliyorum.
Koşuyor. Canları çok
B mi kanka?
Evden
az.
Top mid, top mid, top mid.
geliyor.
Evet evet. Çok az canları var.
Top.
Biri Canaz.
Side default.
Karda, karda, karda. Kar son adam.
Karda son adam.
Dö.
Var mı atabilecek bir tane?
Karantina günleri sıkıntılı geçiyor kardeşim ya maalesef.
Evet doğru attım.
Tamam, alacağım onu.
Bunaltıcı bir şekilde geçiyor gördüğün gibi.
Kan yanıyor diyorum sana bugün ya.
Biraz daha düzelse cross.
Orta play atmıyorum. Rampa. AP rampa.
Ev
B'de duymadım.
Rampa çıktı, bir öldü. Bir tane daha var.
Hala AP ile bana bakıyor adam.
Rampada C4. Solda Tetris'te.
Adam sadece beni vurmaya odaklı ya.
İkisi orada ama.
İkisi de
İkisi de rampa, ikisi de
Stairs'e bakıyor
Tetris'te.
rampa.
kanka da. Smoke attı.
Birinin 10 canı var.
Geçtim Firebox'a.
Kaybetmedim. Zoom açıyor Tetris'te sanırım ya. Yakında. Bomba düştü önümüze.
Canaz olan öldü. Diğeri de AP.
Flash attım bir tane.
Kanka atmasaydın keşke.
Hadi işte.
Sandviç, sandviç, sandviç. Nice.
Atıyorum bir tane. Mid push diyorum sonra. Var mı flash?
Atacağım ben de adam. Attım orta flash.
Adam var diyorum.
Mid var. Top mid tarafı solda.
Bir tane daha.
Atol geldi. Altta adam. Nasıl ölmüyor anlamıyorum ki.
Ben sağa
88 4 hit amına koyayım. Random sağ sola mermi atıp vuruyor bir de adam ya.
Var mı bir silah kanka?
tutuyorum ben.
Chat'i niye kapattınız? Ben okuyup cevap vermeye çalışıyordum sürekli.
Bir orta çıktı. Öldü o.
Gerisi var mı be?
Box'ta.
Rampa çıktı bir tane. Koşuyor tek başına.
Jungle şaşırdı şu an beni ya.
Sandviç tarafında.
A yol oldu gibi. Eve aldım.
O nasıl olmasın ki?
Konektörden bakıyorum.
Ben daha olması lazım diye bir. Aynı adam mı lan?
Aynen aynen.
Bak sandviçte olabilir. Evi smokladım.
Yok yok yok, tek adam da.
Ortada adam Ege attı.
Orta öyle bir.
Adam belli değil.
E boş.
Bence ada bir ara pusuyor. Ne diyorsun?
O zaman bunu senin için yapıyoruz xantares.
Rampa içi olabilir ya.
Devam ettin kendine.
Konatör adam oğlum.
10 canı falan kaldı.
Bende de 2 HP var.
10 can mı kanka o?
Evet. Maksimum mermi. 99 bir canım.
Evet. 3 vurmuşum ben de ama zeke.
<laughs> Xantares'i kızdırmayayım mı?
Bugün taziye günü galiba ya. <laughs>
Olabilir abi.
Mermiye kafa atıyorum neymiş ya.
Oğlum tam molly falan alıyorum, rampadan koşturuyor adam.
Beyler takım bir tık toparladı gibi mi işte, ne diyorsunuz?
Jungle deliğinden girerken hızlı geçme var ya, yapsana bir.
Alayım mı smoke flash falan?
xantares kaptan.
Kaptan tutu bas.
Yo aldım ben, atarız bir yere.
Bu takımdan bir sikim olmaz oğlum.
Sikerim seni ha, düzgün konuş bu takımla. Bu takımın umutları var.
Bunda zaten bir sıkıntı var. Bugün de sikeceğim beyler şimdi az kaldı.
Bu takımdan bir sikim olmaz.
Smoke flash'ım var. Kitchen window'u kapatıyorum.
Windows solda.
Flash atıyorum sonra.
Bakacağım B'ye.
Kapat.
Bakıyor amına koyayım.
Kitchen açık.
Konektör geldi kanka.
Gel B'ye.
Flash attım.
Windows baksana Emre.
Bakıyorum.
Edward'da.
Connect. Cenya'ya bak amına koyayım.
Attım flash. Edward hala.
Edward hala. 10 canı var.
İçinden çıktı.
Backside.
Backside öldü.
Windows son.
Vurdum bombayı. Short dur.
Aziz Allah.
Helal abi. xantares bu takımdan bir sik olmaz dedik ki herkes yanıyor şu an takım.
Oğlum Gojo içeride oturuyor zannettim bir anda lan.
Silah atarım.
<laughs> Ne güzel söyledin lan.
Hoş geldin Sinan. Yıllar oldu seni görmeyeli.
Tamam, kapattım abi.
Flash'im var A'ya.
At.
Attım lamba.
Bench'te. Jungle CT bir tanesi de.
Bakıyorum stairs üstüne. Stairs alt. Stairs alt öldü. CT'de bir tane.
Adam
CT öldü.
Sayısının altında duydum.
Aman.
CT'de.
Sen misin ben söyleyeyim.
Galiba benim Tayfun.
Bir can bir bir.
Beyler.
Kaç vurdum ona? 95.
Keleş attım bir tane.
Flash var mı sikeyim oraya? Bilmiyorum ben.
Flash hocayı bekliyor.
Güzel.
Atıyorum sana flash.
Low smoke attım.
Connector'ı yakıyorum.
Attım lamba. Bir tane site üstüne attım.
Firebox bir tane.
Jungle yaktım, stairs üstü var.
Flash attım jungle'a.
Bir öldü.
Fight öldü.
CT'de bir tane.
Sayısının altına falan.
CT bir tane daha doğru.
Seti de o da. Seti sağda.
Flash attı, flash attı. Kör olma.
Firebox attım.
Çocuk arkaya döndü, arkaya bakıyor.
Oğlum dudağım paramparça olmuş ama senin şurası ya.
Alırım bir tane E1 Bey.
Bakıyorum Furkan Bey.
Teşekkür ederim.
Face kazandı mı? Kime karşı kazandı Face? Bakalım hemen.
Çok yaşa.
İyi yaşa.
Kesin korona.
Ha, kuzenine karşı mı oynuyor?
Ok attım tatmet.
Hey.
Attım bir de flash.
O maç da güzel olur evet.
Olmuyor ki.
Kardeş kardeşe vurduruyorlar moruk.
No smoke'ladım. Connector dikkat.
Under under.
Under'da bir tane. Connector dolu. Connector.
GT dikkat. Tam o zaman Deagle'la tek attı arkadaşlar.
Connector hala.
O ticket'tan mı vurdu onu?
Evet. Adam attı.
Ölme bekle.
Bir de window.
Bir firebox var, bir connect.
Konektörde değil mi?
Adam ticket'tan 3 tek attı kanka connector'a.
O neymiş?
Kanka ticket'tan atmamıştır onu ya.
Ben short yolundayım. Ticket'tan attı kardeşim.
Konektörden. Oğlum imkanlısı beni vurması oradan Deagle'la amına koyayım.
Kaçmıyor. Beni de vurması imkansızdı ki zaten. Short yolundaydım amına.
Seni Connector'daki vurdu ya Çağatay.
Jane ya.
Connector vurmuş sizi.
Konektör vurdu değil mi? Aynen.
Evet.
Connector. Window vurdu.
Smoke'un içindeydi.
C'ye vurmadım abi.
Evet, konektördeydi kanka o.
Tamam, Connector'daydı adam.
Bir de smoke attım. Cepte smoke.
Bir de faması vardı diye biliyorum ama neyse.
Uçabilirsiniz.
B
Arkamıza tek.
Piçe bak, Deagle'a vuracak. Window'da.
Altta altta adam aşağıda aşağıda.
Vurdum onlara.
Bir connector, bir window sol, bir altınızda.
B split yapalım istiyorsanız.
Smoke atmıyor window'u.
Konektör öldü de.
Konektörün sağın
Bir tane B var.
şorta bir tane. B mi?
Tek B şu an. Kardaydı en son. Bench'e geçti galiba. Karda hala karda bakın. Kitchen çıkar.
Çıkamaz. İki tane kitchen daha.
Kuruyorum bombayı. Kapıda.
Üf.